Nereye geldik lan biz? Kafamda deli sorular. Gel dayı gel. Puzzle profesörü ya adamlar. Şırıngayı doldurdu. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Supraland Six Inches Under'ın yeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım efendim. En sonki bölümde biliyorsunuz burada kalmıştık ve buradan şimdi devam edeceğiz. Devam etmeden önce aklıma bir şey takıldı. Şurada para mı gördüm lan ben, bir hayal gördüm gibi bir şey oldu. Şimdi şunu ver bakayım abi. Bir, bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Aklıma takıldı. Acaba şu çalıları yakabiliyor muyuz? Vallahi yakıyoruz. Bak bak bak. Bak. Çalıları yakabiliyoruz bak. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama. Belki Steam kazanımı verir. Bütün çalıları yakınca. Daha yak- yakılması gereken çalı var mı abi? Bu arada çalıları yaktık ama içinden bir şey çıkabilir ha. Steam kazanımı vermedi bu arada. Verir diye düşündüm ama vermedi. Çalıların içinden ya da arkasından bir şey de çıkmadı. Bir de şuraya bir bakalım. Burada yapmamız gereken çalı var mı? Bu arada yorumlarda biri şuradaki bulmacanın şeyini söyledi bana. Nasıl yapılması gerektiğini söyledi. Bir spoiler verdi. Aslında onu bir şekilde çözerdim ama hazır spoiler vermişken ben de uygulayayım bari. Sırasıyla yapacakmışız. Önce yuvarlak, sonra üçgen, sonra kareye basacakmışız. Şimdi önce yuvarlak, üçgen, kare. Yuvarlak, üçgen, kare. Heh. Bir şey açıldı ama anlamadım abi. Ne açıldığını bilmiyorum. Ama bir şey açıldı. Ne açıldığını bilmiyorum. Ee, biz klasik yollarımızdan devam edelim arkadaşlar. İleride onu çözeriz. Şurada para var. Onu nasıl alacağım bilmiyorum. Burada başka bir şey yok. Selamünaleyküm dayı. Sen yeni madenci misin? Neden mavisin? Burada kimse mavi değildir diyor. Kanka ben tesisatçıyım ya. Boru moru döşüyorum kanka. Şunu şöyle zıplayarak... Aha. Vallahi <laughs> zıplayarak olabilir mi dedim. Gerçekten oluyormuş. Şuradan ben dalayım abi. Hay maşallah. Nereye geldik lan biz? Aa, buradan girip buradan çıkıyoruz. Vay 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 vay. Bak bu suyu boşuna koymazlar abi. Neden? Neden bu suyu koyuyorlar? Çünkü kibrit de buraya gelmedi, anladın mı? Ateşi söndürmek için özellikle buraya koyuyorlar. Demek ki ateş ileride lazım olacak. Şurada renkli renkli böyle kutular koymuşlar. Böyle Lego gibi bir şeyler yapmışlar buraya. Bu bunu boşuna yapmazlar gibi geliyor bana ya. Bunda sanki bir şey yapacağız ama. Dur bakalım, hayırlısı ya. Evet, şurayı yakacağız abi. Burayı yapmak için kibriti yakıp buraya getirmemiz lazım ama buraya getirdiğimiz andan itibaren, şuradan geçtiğimiz andan itibaren kibrit sönecek. Çünkü su akıyor burada. O yüzden buraya girmenin başka bir yolu olmalı.
Oo, lav var burada. Tamam dur bir dakika dur. Şimdi, şimdi olayı çözdüm abi. Ben şu kibriti alıp geliyorum, bekleyin. Olayı anladım şimdi.
A few moments later.
Şöyle. Allah. Oo, direkt kül oldu abi. Düşündüğüm gibi değilmiş. Şurada buton var. O buton bir şey çalıştırıyor da neyi çalıştırıyor bilmiyorum abi. O butona bir şekilde basmamız lazım ama nasıl basacağımızı bilmiyorum. Burada top var. Bu topla bir şey yapacağız. Işık yanıp sönüyor. Gıcık bir şekilde. Kesin burada gizli bir şey var abi. Bayağı gidiyor lan. Şu an neredeyim bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi çözemedim arkadaşlar ama orada ee, karanlık bir bölge. Orada bir şeyler yapmamız gerekiyor. Şunu çalıştırmamız gerekiyor galiba. Onu çalıştırmak için de şu düğmeye basmamız gerekiyor. Aha tesisatçı buraya şey... E, madenci buraya gelmiş. Hayırdır dayı, sen niye buraya geldin? Toplarım lavdan dolayı hep ısınıyor. Hep ateş gibiler. Bu topu lava at falan mı demek istedi acaba? Olayı çözdüm. I Q bak, I Q'ya bak şimdi bak şimdi bunu ısıtacağız. Şunu şuraya yakacağız, anladın mı? Bir dakika dur. Yan abi, yan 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 yan. Hemen sönmeden. Bir dakika. Biraz daha ısın. Isın. Heh. İşte bu bebeğim ya. Bu kadar basit. Bu kadar basit ama içinden çıka çıka para çıktı lan. Başka bir şey çıkar zannediyordum ama. Bu arada ben bunu nasıl tutuyorum ya? O da ayrı bir konu ha. Benim elim yanmıyor mu? Dikkat et de ateşli toplarınla etrafı yakma diyor. Aa, bu aynı zamanda ışık kaynağı. Dur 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 dur. Şuraya girebilirim. Şimdi burada neler var görebilirim. Bir dakika. Burada neler var bakalım. Güzel düşünmüş ya. Oyunun yapımcılarını harbiden bulmaca konusunda tebrik ediyorum ya. Adamlar resmen puzzle profesörü ya adamlar. Şöyle zıplayabiliyor muyum? Tamam. Burası bir maden galiba ya. Aha, mum var. Mumu falan mı yakmam lazım? Heh. Tamam, mumu yaktık. Işık kaynağı oldu. Gizli bir maden bulduk arkadaşlar. Minecraft gibi. Aşağısı hiç gözükmüyor abi. Aşağı karanlık. Zifiri karanlık ya. Önümü de göremiyorum. Şurada zıplamam gereken yerler var. Şurasını yakacağız.
Aşağıda bir şeyler var mı diye merak ediyorum da. Aha, sandık var abi. Tabii ki de bir şeyler var. Tabii ki de bir şeyler var. Sandık var abi. Güzel. Tamam. Önümü göremiyorum ya. Gerçekten önümü göremiyorum. Işık mışık var ama. Heh. Şimdi bir dakika. Buralarda sandık mandık olabilir. Her tarafa bakmak istiyorum. Gözümden sandık mandık kaçsın istemiyorum arkadaşlar. Şurada bir şeyler var. Ne madenmiş ya. Buradan yaratık maratık çıkar mı ya bu arada? Henüz yaratıklarla karşılaşmadık biliyorsunuz. Şunu niye yapmışlar abi? Şuradan gidelim diye mi? Ha. Tamam. Aha, sandık mı o? Hayır. Sandık, sandık zannettim abi. Şunu da yak. Oh, ışığı bulduk. Buradan devam. Şimdi bu top sönecek büyük ihtimal şuradan geçince. Değil mi? Aynen. Bu Minecraft bloğunu kırmamız lazım. Bunu kırdıktan sonra kestirme açacağız. Yeni bir mekana geldik bu arada. Nereye geldiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Allah! Dayı selamünaleyküm dayı. Bu ne lan? Bunları nasıl yeneyim ben? Oha! Yeni yaratıklar. Dayı bunlardan haberin var mı? İhtişamlı banyomuza hoş geldiniz. Geliyor mu bunlar? Şu an için içeride özel bir rezervasyon ayrıldı diyor. Aa, burası banyoymuş. Oğlum bu yaratıklar ne böyle ya? Bunları nasıl yeneceğiz? Silahım yok, bir şeyim yok. Ne yapmam gerekiyor ya bunlara? Vuramıyorum da. Bunlardan şimdilik kaçacağız abi. Üç kişi bir de bunlar ya. Bunlardan şöyle kaçır, kaçarak yolumuza devam edelim abi. Bunlar çünkü sıkıntılı bireyler. O neydi lan? Yukarıda bir yazı mazı çıktı. Allah'tan zıplayamıyorlar. Dışarıya çıkmak için bir yola mı ihtiyacım var? Kafes kasabasına bir bak şu tarafta. Oğlum çok karışık buralar ya. Gerçekten çok karışık. Ulan bir silah bulayım da ben sizin icabınıza bakacağım. Hiç merak etmeyin abi. Bir silahımı bulayım. Bir silah mila el, en azından bir yumruk atsaydım şunlara ya. Yumruk falan da atmıyor karakter. Merak etmeyin oğlum, geleceğim size. Hiç merak etmeyin. Bir yetenek kazanayım. Görüşeceğiz sizle. Bak buraları hep yakmam lazım ama yakacak bir şey yok. Çünkü su var burada. Su olduğu için hiçbir şey yapamıyorum. Bak bunun içinden kesin bir şey çıkacak abi. Bunun içinden bir şey çıkacak. Allah! Sen nasıl geldin oğlum buraya?
Hayır, Allah kahretsin, canımı aldı ya. İkiye düştüm. Geliyor mu lan? Dayı nereye sıkıştın, dur. Bak buraya gelme bak. İkiye düştüm ya. La buraya pil mi gelecek? Buraya pil sokmamız lazım ya. Pili nereden bulacağım? Abi bu yaratıklar ne böyle ya? İskeletler daha güzeldi ya sanki. Bunlar biraz çok yapmacık geldi bana ama hadi hayırlısı bakalım. Ha, selamlar. O hayır, yaralanmışsın. Çabuk içeri gir ve biraz iyileş. Teşekkür ederim. Burası hastane galiba. Ben sağlık memuruyum. Sadece sağlıklı kişilerin geçmesine izin veriyorum. O yüzden git de yüzüne biraz hamur sür. Vay. Aha bu ne lan? Buradan birisini canlandırmışlar galiba. Aha. Şırıngayı doldur. <laughs> Oha. Çok iyiymiş lan bu. Ben böyle sürekli fullerim canım he. Şırıngayı fullüyor. Buradan şöyle cam basıyor kendine. Tamam, iyi iyi. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ben de diyorum canımızı nereden fullleyeceğiz ya. Yeterince sağlıklı gözüküyorsun. Geçebilirsin. Teşekkür ederim. Sen ne diyorsun? Ha, yaralı insanlar. Yaralandığımızda buraya geleceğiz arkadaşlar. Burayı unutmayalım. Yaralandığımız zaman buraya geleceğiz. Bak yine bir tane daha Minecraft taşı var burada. Aa, bunlar da yaralıyor. Bak bunlar da yaralıyor adamı. Bilmiyordum. Şurada anahtar var. Bu anahtarı nerede kullanacağız onu bilemiyorum bak. Bu anahtar önemli. Kanka yaralandım. Bir, bir posta bir iyileşebilir miyim? Bir dakika. Doldur şırıngayı. Postala abi. Ver coşkuyu. Tamam. Let's go bebeğim. Bu kaktüsler de bizi yaralıyormuş bu arada. Aha. Geliyor. Acaba kaktüse çarptırsam ölür mü? Kafamda deli sorular. Gel dayı gel. Zıplayabiliyor musun sen? Yok. Şöyle ben hızlıca gideyim abi. Yoluma devam edeyim. Şu toplar lazım bana. Oha, topa vuruyor lan. Şurada paralarımı alayım. Hayır, hayır, hayır. Dayı, dur dayı dur. Topu ısıtacaktım. Ya arkadaş ya, bunlar başımın belası mı ya? Hey Allah kahretsin. Çık lan. Çıkamadım. Kanka şunlardan nasıl kurtulacağız? Bana bir silah ver ya. Bir şey ver ya. Nasıl kurtulacağız bunlardan ya? Tilt oldum yemin ederim. Aa dur lan, dur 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 dur. Heh. Şimdi bunu çalıştırdık. Galiba geri dönüşü çalıştırdık. Anlamadım ama bir deneyeyim.
Şuraya giremiyor muyuz dayı? Şu an için içeride özel bir rezervasyon var diyor. Ben giremiyorum şu an oraya. Saçma bir şekilde. Şu paraları alalım. Allah kahretsin. Hayır, hayır, hayır. Bunlardan şimdilik kaçacağız abi. Yapacak bir şey yok. Biz şu an işimize bakalım, yolumuza bakalım. Aa, girmenin yolunu buldum. İçeriye girmenin yolunu buldum. Artık ben de buraya girebiliyorum. Burada defter mefter var lan. Kitap var burada bak. Bir şeyler yazmışlar. Dayı selamünaleyküm, ne oldu sana böyle? Su çok soğuk. Bu hizmetin için bir bahşiş bekleme. Kanka ben şey yapmıyorum ya. Bu hizmeti ben vermiyorum. Kusura bakma. Buraya pil gelecek. Şunları kırabiliyor muyum abi? Kırıl Aslında bunlar kırılır da. Neyle kırılıyor bilmiyorum abi. Şu öncelikle pili alabilir miyim? Eyvallah. Koy buraya. Ver anahtarı. Nerede kullanacağımı bilmiyorum ama. Ha, şurada kullanacağız. Tamam. Aç kardeşim. Şu pili geri alabilir miyim? Duracell, Supercell, <laughs> Supracell, Supracell pilimi alabilir miyim abi? Duracell reklamını yaptım bu arada. Çok şatafatlı banyomuzda. Keyfimize bakın. Kanka hizmet sıfır ya. Adam donuyor burada. Görmüyor musun? Baksana. Aha çarp. Aha. Adam elektrik çarptı. Lan buradan Steam kazanımı verir, verir insan ya. Steam kazanımı da vermedi bu arada ha. Şu topla bir şey yapacak mıyız acaba ya? Çünkü bu top oynuyor abi. Bunda bir şey yapacağız galiba. Bu adamın elektriğini şeyini sıcak su. Ha, dur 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 dur. Ben ne yapacağımı biliyorum kanka sana, dur.
A few moments later.
Ha, buraya pil getireceğiz. Dur buraya pil getirelim o zaman. Benim pilim vardı. Şuraya koyalım abi pilimizi. Buradan kapı açıldı. Ha, kestirmeyi açtık. Kestirmeyi açtık da bu bizim ne işimize yaradı ki abi? Yani ha, buradan top getireceğiz. Ya da buradan bir şey getireceğiz. Bu gelen şey bunun altından geçecek. O yüzden açtık abi ama ne getireceğimizi, ne yapacağımızı bilmiyorum abi. Hastaneye sadece yaralı insanlar girer. Vallahi güzel düşünmüşler ya hastane olayını. Şurada mavi bir anahtar var. Bu mavi anahtarı galiba nasıl alacağımızı biliyorum. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Şuradan şuraya zıplayabilir miyiz? Bir dakika, aklıma bir şeyler geldi. Bir yaralanmam lazım ama önce. Bir vur bakayım kanka.
Güzel tokatladın yalnız ha. Ağzımı yüzümü patlattın resmen ya. Aa, şurada para var. Bak bak bak, adamlar nereye saklamış parayı, gördünüz mü? Gel bakalım dayı. Selamünaleyküm kardeş. Bana şimdi şuradaki şey lazım. Onu şöyle yapacağız bak. Tamam. Yes bebeğim be, aldım. Ve bunu nerede kullanacağımızı bilmiyorum abi. Burada başka bir şey yok değil mi? Bu şimdilik burada kalsın abi. Şu parayı almam lazım gelmeden. Allah geliyor abi. Aha, buldum, burayı açacağız. Aç bakalım. Heh. Ay maşallah. Dikkat et, ateşli toplarının etrafı yakma. Aa, geri döndük. Aa, dur dur dur. Tam şimdi anladım. Olayı şimdi çözdüm. Buradan topumuzu yakacağız abi. Bunu ısıt. Yak kardeşim. Tamam. Şimdi kullanabiliriz. Tamam. Şimdi o olayı çözdüm ya. Gel bakayım lan. Ha? Bunları yakabiliyor muyum? Yok. Bunlara ateş de şey yapmıyor. Engel olmuyor. Ha dur, şu adamın suyunu ısıtacaktık. Bir dakika dur. Şimdi aklıma geldi. Şu adamın suyunu bir ısıtalım abi. Kardeşim gel bakalım, ısın.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Bu arada bir şey çıktı lan buradan. Maksimum can artı bir. Vay. Teşekkür ederim. Su harika. Ne demek dostum, ne demek ya. Rahat bir şekilde işine bakabilirsin. Bu arada şunları aha bu şekilde kırabiliyoruz bak. Dur. Heh. Ama içinden bir şey çıkmadı ya.
Two thousand years later.
Bunu buradan geçiremiyoruz. Şu şunu yakmamız lazım. Tamam anladım, bir dakika dur. Bu suyu buradan, su var, buradan geçiremiyoruz. Başka bir yöntem bulmamız lazım. Şuradan geçirsek. Ha, bu, bu şekilde geçireceğiz. Tamam bir dakika dur. Aa, bunun içine sokacağız. Olayı çözdüm arkadaşlar. Güzel düşünmüşler yalnız ha. Şimdi artık burayı yakabiliriz. Yak kardeşim yak. Yansın. Aha. Yeni bir adam çıktı burada ya. Yeni bir eleman çıktı. Yeni bir madenci çıktı.
Dayı selamun aleyküm. Gerçek kazma için kırk iki param yoktu. O yüzden ben de bu karton olanını almak zorunda kaldım. Kanka onu bana verir misin ya? O bana lazım ya. Burası ne acaba? Köy falan mı ya? Müze mi ne bu? Neye benziyor? Kasaba falan mı ya? Bir kasabaya gidiyor galiba. Oo, bu birinci ve ikinci oyundaki iskeletlerin kafası değil mi ya? Bak iskelet var burada. Ölmüş bir iskelet kafası var. Bu işe yaramaz diyor ama diyor. Bir işe yaramıyormuş. Bana kırk iki go... Aa, benim elli bir gold'um olmuş lan. Ben fark etmedim bu arada ha. Ben artık kazma alabilirim bu arada. Gideyim kazma alıp geleyim abi. Kazmayı aldıktan sonra bunların kafasına kafasına vuracağım abi. Kazmayla. Şöyle. Şöyle. Güzel. Paralar kaçmaz benden. Dayı selamun aleyküm. Şunu alabilir miyim? Oha. Sarsıntı oldu. Aa, şurada ev var lan. Yeni fark ettim ha. Sanırım dükkanım sonu geldi. Oraya nasıl çıkacağız acaba ya? Yakma zamanı. Vay vay vay. Artık Minecraft bloklarını parçalayabiliyorum. <laughs> Ya vallahi Minecraft'a döndü oyun ya. Çok güzel yapmışlar ya. Çok hoşuma gitti. Burada bir şey var kesin. Aha. Aha, altın blok. Kesin içinden altın çıkacak değil mi lan? Ulan, ulan Minecraft ya. Vallahi Minecraft ya. Harbiden Minecraft ya. Bu kapıyı nasıl açacağız ya? Aa, burası kapandı bak. Burayı biz yakmıştık. Şimdi burası kapanmış. Artık tesisatçı rolünden madenci rolüne büründük arkadaşlar. Yani artık bir madenciyiz, tesisatçı değiliz. Bu arada biz bu çalıları yakmıştık ama tekrar geri çıkmış. O da ayrı bir konu. Neyse arkadaşlar, şimdilik bölümümüzün burada sonuna gelelim. Burada bırakalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde elimizdeki kazmayla madenciliğe başlayacağız arkadaşlar. Ne kadar Minecraft bloğu varsa bulup hepsini parçalayacağız ve maceraya kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bölümümüzün burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.